Ben biliyordum bunun böyle olacağını. Biliyordum.
Ne oluyor?
Zümrüt. Zümrüt. Zümrüt hadi aç gözlerini. Zümrüt. Zümrüt hadi iyi misin? Zümrüt hadi duy beni lütfen, hadi aç gözlerini hadi. Zümrüt.
Sen benim nefesimsin. Ben sensiz soluk alamam. Sen benim aldığım nefes.
Zümrüt. Zümrüt hadi aç gözlerini aç. Zümrüt. Zümrüt hadi. Hadi sen de bırakıp gitme beni ne olur hadi. Hadi aç gözlerini. Zümrüt.
Zümrüt. Zümrüt hadi uyan Zümrüt. İzin vermem. Seni de bırakıp gitmene izin vermem.
Zümrüdüanka bütün gücünü sevgiden alırmış. Bu sayede karşısına çıkan tüm zorlukları, önüne dikilen tüm engelleri yılmadan aşarmış. Her ne olursa olsun, her nerede olursa olsun asla yorulmaz, asla vazgeçmez, asla pes etmezmiş Zümrüdüanka. Ve hep dermiş ki, vazgeçmeyen birini asla yenemezsin.
Zümrüt. Zümrüt iyi misin? Hadi bir şey söyle bana. Hadi. Hadi iyisin değil mi?
Ben sana bir söz verdim. Ölsem de bırakmam dedim. Bırakmam seni. Ölsem de bırakmam.
Çok üşüyorsun sen.
Sen yanımda ol, ben hiç üşümem.
Seni ısıtacak bir yer bulmamız lazım. Bir yer bulmamız lazım. Biraz daha dayan hadi. Otur şöyle. Şunları çıkaralım, üşüyorsun sen. Donuyorsun sen Zümrüt.
Donuyorsun sen. Üşüyor musun hala? Üşüyorum. Gel Zümrüt. Gel. Uzan biraz. Geç. Ben hemen geliyorum, tamam mı?
Gitme. Gitme.
Hemen geleceğim. Hemen geliyorum.
Gitme.
Hemen geleceğim, bekle. Isındın mı? Hadi uzan dinlen biraz sen.
Serhat! Komutanım! Serhat! Serhat! Serhat nerede? Neredesin komutanım? Neredesin? Allah'ım aklımıza mukayyet ol. Gitti Serhat gitti, bırak! Bırak! Gitme! Bizi bırakıp gitme Doğa!
Sana bir şey olsaydı ne yapardım ben Zümrüt? Ben de seninle birlikte ölür giderdim.
Merhaba. Ya kusura bakmayın, biz bir kaza geçirdik de evinize sığınmak zorunda kaldık. İzin de almadık sizden.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah. Ne demek?
Geçmiş olsun. Yaranız bereniz var mı?
Yok çok şükür iyiyiz. Ama eşim içeride uyuyor. İzin almadık sizden ama.
İyi denk gelmiş de bizim evi bulmuşsunuz. Baksanıza ortalıkta incin top oynuyor.
Öyle öyle maalesef. Burayı bulamasak ne yapardık bilmiyorum.
Aç mısınız? Bazlama çıkarayım, çay da koyarım.
Yok sağ ol teyze. İyiyiz. Bir telefonunuzu kullansak olur mu?
Alo.
İhsan.
Komutanım. Komutanım mı? Komutanım arıyor. Komutan ölmemiş, beni arıyor, beni. Beni arıyor, ölmemiş, beni arıyor, beni arıyor.
İhsan bağırma, bir dinle oğlum.
Ya tamam ver şunu, ver şunu İhsan. Serhat. Serhat siz iyi misiniz oğlum?
Ömer abi ikiniz de bir sakin olun. Biz iyiyiz şimdi, Kıraçlar Köyü'ndeyiz. Bir tane eve sığındık burada. Bağ evi vardı. Bu da zaten sahibinin telefonu. Sağ olsunlar bize yardımcı oluyorlar.
Allah şükürler olsun. En azından siz iyisiniz ya.
Biz iyiyiz de. Ne oldu, başka sıkıntın mı var abi?
Serhat. Özgüçler konağa bastı. Suhandan'ı kaçırdılar. Abbas sana ulaşamamış. Herkes perişan durumda.
Ne diyorsun sen Ömer abi? Soğanları nasıl kaçırıyorlar ya? Ömer abi sen buraya gel, Zümrüt'ü al eve götür. İhsan da söyle Kıraçlar Köyü'nün sapağında beni beklesin, orada buluşalım. Abi şurayı bir tarif eder misin sen?
Hemen.
Bir de seni kamyoneti alsam olur mu, hayat memat meselesi?
Aldım, aldım aslanım. Ne demek yani?
Eyvallah.
Şimdi.
Ben size aileme dokunmayın demedim. Ben size aileme dokunmayın demedim mi? Bekle sonra. Bekle canım kardeşim.
Yalnız bu pijama sana bayağı yakıştı. Bir göbeğin eksik.
Sen bir kendine baksana. Kezban teyzeye benzemişsin.
Buyurun. Eyvallah, zahmet oldu ya.
O ne demek ki? Allah sizden razı olsun. Bu gece burada olmasaydınız sabaha kadar Nadide oturup ağlardı. Sizin sayenizde teselli oldu. Şimdi içeride mışıl mışıl uyuyor. Allah rahatlık versin. Ha, sabahına Nadide ile birlikte size bir güzel kahvaltı hazırlarız. Parmaklarınızı yersiniz. Neyse yatın dinlenin. Allah rahatlık versin.
Allah rahatlık versin.
Sağ olun. Ne oldu Serhat Demirkan? Burada kanepe yok. Halıda mı yatacaksın?
Bakıyorum senin de işine geldi Zümrüt Hanım.
Keşke biz de bu amcayla teyze gibi birlikte yaşlansak. Keşke şu inadını kırsan. Mutsuzluğa mahkum etmesen ikimizi de. Keşke gerçekten yuva kursak birlikte. Çocuklarımız olsa. İki kız bir oğlan. Okuduklarını, askere gittiklerini, yuva kurduklarını görsek beraber. Keşke senin de böyle pijamaların olsa. Yüzünde bir tebessüm. Mangal yapsak bize. Biliyor musun? Ben bir geceye bile razıyım aslında. Tek bir gece. Tek bir gece sana sarılarak uyusam.
Zümrüt. Geç oldu, hadi uyuyalım artık.
Allah'tan tek bir dileğim var. Senin kollarında yaşlanmak.
Eski Zümrüt gibi bakıyorsun sen bana. Yine tertemiz gözlerin. Yine tertemiz yüreğin.
Sonra ne yapayım yaptın? Sağ ol.
O istesin, ben ona canımı veririm. İyi geceler.
Sana da.
Serhat.
Gayrı dayanamam ben bu hasrete. Ya beni de götür ya sen de gitme. Ateşin aşkına canım yakma çıramı. Ya beni de götür ya sen de gitme. Ateşin aşkına canım yakma çıramı. Ya beni de götür ya sen de gitme. Yar yar bağrıma vurdun kızgın dağları, viran koydun mor sümbüllü bağları. Sevdiğim geçiyor gençlik çağları, ya beni de götür, ya sen de gitme. Sevdiğim geçiyor gençlik çağları, ya beni de götür, ya sen de gitme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.